Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda örümü çok basit bir motif örneği paylaşacağım. Motifimizin son görüntüsü bu şekilde olacak. Bebek battaniyesi, çanta, pike gibi birçok üründe rahatlıkla kullanabilirsiniz. İpimi alarak hemen başlıyorum. Bir tane sihirli halka oluşturuyorum. İpimi sabitliyorum ve iki tane zincir çekiyorum. Halkamın içine üçlü gruplar halinde toplam on iki tane ikili trabzan yapacağım. Tığımı doladım, halkama girdim ve iki hamlede çekiyorum. Doladım, halkama girdim ve iki hamlede çektim. üç tane trabzanım oldu. İlk çekmiş olduğum zincirleri de sayıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve tekrar ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve tekrar ikili trabzan yapıyorum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum ve son trabzan grubumu yapıyorum. iki ve üç. üç, altı, dokuz, on iki. Toplam on iki trabzanım oldu. Sihirli halkamı çekip daraltıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve başlangıç noktamdaki zincirimin tepesine batıp ilmek kaydırmayla kapatıyorum. üç tane zincir çekiyorum yine. Şöyle örneğimi göstereyim. İlk alt tarafta, yani şurada üç tane trabzanım var. Bir üstte toplam yedi tane trabzanım olacak. iki, dört, altı ve yedi. Yani şunların tepelerine trabzan yapıyorum. Artı bir de köşelerde arttırma yapacağım için toplam yedi tane trabzan oluyor. Şimdi devam ediyorum. Tığımı doladım. Hemen yanındaki trabzana girdim ve ikili trabzan yaptım. Bir sonrakine girdim. İkili trabzan yaptım. Ya üç trabzanımın başında yine üç tane trabzanım oldu. Köşeye geldim. iki tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum ve aynı yere iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. bir ve iki. Burası benim köşem oluyor. Tığımı doladım. Hemen şuraya tekrardan trabzan yapıyorum.
Devam ediyorum. Hepsinin üstüne bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine köşeye geldim. İki tane ikili trabzan yapıyorum. bir ve iki. üç tane zincir çekiyorum. Ve aynı yere iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. bir ve iki. Dönüyorum, sayıyorum. iki, dört, altı ve yedi. yedi tane köşelerde iki tane arttırma yaptığım için yani her sırada dört tane birden artmış oluyor. Aynı şekilde devam ediyorum. üç trabzanımın üstüne üç tane artı köşelerde ikişer tane arttırma yaparak devam ediyorum. Başlangıç noktama geldim. Çekmiş olduğum, başta çekmiş olduğum zincirin tepesine ilmek kaydırma yapıp birleştiriyorum. Üçüncü sırama geçeceğim. İlk sıramda üç tane trabzan vardı. İkinci sırada yedi trabzan oldu bu aradaki. Şimdi artı dört tane daha olacak. Yani bu sırada on bir trabzan olacak aradaki trabzanlarım. üç tane zincir çekiyorum ve trabzanlarımı örmeye başlıyorum. Hemen yanındakine giriyorum. Devam ediyorum. Köşeme geldim. iki tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. Ve aynı yere iki tane ikili trabzan daha yapıyorum. bir ve iki. Şu hemen şuradaki trabzanın deliğine girmeniz gerekiyor. Buradan başlarsanız sayınız eksik kalır. Hemen şuraya giriyorum ve trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Köşeye geldim. iki tane trabzan yapıyorum ve üç tane zincir çekip aynı yere iki tane trabzan daha yapıyorum. bir ve iki. Şimdi dönüp bakıyorum. Arada on bir tane trabzanım olacaktı. iki, dört, altı, sekiz, on ve on bir. Aynı şekilde başlangıç noktama gelene kadar devam ediyorum. Arada on bir tane trabzan, köşelerim ve tekrar on bir trabzan. Başlangıç noktama geldim. Yine aynı şekilde ilk başta çekmiş olduğum zincirlerin tepesine girip ilmek kaydırma yapıyorum.
Dördüncü sırama geçeceğim. üç tane zincir çekiyorum. Ve bu sırada bir alt sırada on bir tane trabzanım vardı aralarda. Şimdi artı dört olacak, on beş tane trabzan yapacağım. Devam ediyorum. Hemen yanındaki trabzanımın tepesine girdim ve yaptım trabzanımı. Köşeme geldim. iki tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum ve iki tane ikili trabzan daha yapıyorum aynı yere. Köşenin hemen yanındaki trabzanın deliğinden giriyorum ve devam ediyorum. Diğer köşemi de yaptım. Şimdi sayıyorum aradaki trabzanlarımı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on beş. Başlangıç noktama gelene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. İki köşe arası on beş tane trabzan. Yine başlangıç noktamdayım. İlmek kaydırma yaparak birleştiriyorum. üç sıraya geçtim. Bir alt sırada iki köşe arası on beş tane trabzandı. Bu sırada iki köşe arası on dokuz trabzan olacak. üç tane zincir çekiyorum ve trabzanlarımı yapmaya başlayacağım. Başlangıç noktama gelene kadar iki köşe arası on dokuz trabzan yaparak devam edelim. Başlangıç noktama geldim. İlmek kaydırmamı yapıyorum ve bir tane zincir çekip ipimi kopartıyorum. Eğer siz motifin daha büyük olmasını istiyorsanız devam edebilirsiniz aynı şekilde örmeye. İplerimi keseceğim, arkada kaydırdım. Modelimiz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı içinse kanalıma abone olup beni takip edin lütfen. Hoşça kalın.